Aynen. Evet, mükemmel bir gece. Siz de çok şıksınız bu arada maviler içerisinde.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Saçlarınıza da bayıldım bu arada.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasıl bir gece olacak sizin için?
Sağ olun. Yani önemli bir gece tabii. Toplum Gönüllüleri Vakfı'yla El'in birlikte gerçekleştirdiği, düzenlediği bir gece. E, yirmi beşinci yılı zaten e, El'in. E, Toplum Gönüllüleri Vakfı'yla da zaten uzun süredir, yani uzun senelerdir hep e, yaptıkları bütün etkinliklerde, organizasyonlarda, aktivitelerde e, el ele gönül gönüle çalışıyoruz. O yüzden benim için çok kıymetli burada olmak.
Bugün sizleri sahnede görebilecek miyiz? Güzel sesinizle.
O sürpriz olsun.
Ha.
Şimdi bir şey söylemeyeyim.
Siz neler yapıyorsunuz peki?
İyiyim. E, oyun provaları var şu sıra. Çok yoğun. Yaklaşık bir buçuk aydır e, şeyde geçiyor, tiyatroda geçiyor zaman. E, sabah giriyoruz, akşam çıkıyoruz. E, ama güzel bir oyun e, çalıştık. E, şimdi üzerine çok fazla konuşmayayım çünkü daha henüz daha açıklanmadı. Ama yakın zamanda da göreceksiniz zaten.
İbrahim Selim'in de yurt dışına konuğu oldunuz. İlk konuğu hatta yurt dışındaki projesi.
Evet, aynen, aynen.
Nasıl geçti çekimler?
Çok keyifliydi. Yani inanılmaz tatlı bir seyirci karşıladı bizi orada. Ee, hepsi de sanıyorum bizlere daha e, özlem duydukları için çok sıcak karşıladılar. Çok güzeldi, çok eğlendik, güldük. Ee, keyifliydi yani. Bakalım inşallah bir daha olur gideriz. Bu sefer başka bir yere gideriz belki, bilmiyorum.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Ee, aşkı bulamayan birçok insan var dünyada ama bulmuş kadınların bir tanesine sormak istiyoruz.
Buyurun.
Neler hissettiriyor bu dönem sizlere?
Ay ne tatlısı.
Ne kadar iyi geldi hatta? Çok merak ediyoruz.
Ee, yani çok iyi geldi. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, çok tarif edilebilir bir şey değil şimdi bu kadar kameranın önünde ama e, benim için çok değerli, özel bir şey yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, dileyen insanların da umarım kalplerine iyi gelecek insanlar karşılarına çıksın.
Hı hı.
Ama ben o anlamda iyiyim, mutluyum. <laughs>
Yeni yıl mesajı alalım de sizden. Yılbaşı geliyor malum.
Yeni yıl, of yeni yıl. Yani gerçekten her on dakikada bir bir kadının öldürüldüğünü okudum bugün dünya üzerinde bu arada global olarak.
Aşk, mutluluk ve
Ee, bu kadar büyük bir acıyı e, neden biz e, yaşıyoruz? E, suçumuz ne bilmiyorum kadın olarak. Kadınların suçu ne? Kadın olmak mı? Sadece sokakta yürüdüğü için mi e, suçlu e, ya da giydiği bir şey için mi suçlu başına gelenler sebebiyle? E, diyecek çok fazla şey var tabii ki bunun üzerine. E, insanlar yürümek istiyorlar, yürüyemiyorlar. Seslerini çıkarmak istiyorlar, çıkaramıyorlar. Biz elimizden geldiği kadar, tüm dünyada da böyle, insanlar e, buna ses çıkarmaya çalışıyor. E, bizi biz yapan, geçen gün yine burada bir ödül töreninde söylemiştim, tekrar edeyim.
Bizi biz yapan özelliklerimizden vazgeçmek zorunda kalmadığımız, eee, kadınların öldürülmediği, çocukların istismar edilmediği, öldürülmediği, eee, adil, mutlu bir yıl olsun hepimiz için. Adaleti, eee, halı altında bırakmışız gibi hissediyorum çünkü hepimiz öyle hissediyoruz. Canımız da çok yanıyor. O yüzden, eee, öyle güzelliklerle gelecek bir yıl olsun hepimiz için.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Mersi.